Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacaktık ya? Ha, Cowboy Tycoon oynayacaktık. Yani Cowboy Tycoon. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazın. Ben bilgisayardan oynamıyorum ki, ben telefondan oynuyorum. Bu paralı mı? Aa, Robux'lu. Yani niye Robux'lu ki? Neyse. Çekelim parayı şurada. Aa, ev yapıyoruz. <laughs> Ben de mal gibi. Aa. Giydirici ne? Neyse. O direkt gardırop olmasın. Sepetler, masa. Giydirici dolap mı? Neyse. Giydirici bu mu? Bu mu giydirici? Bu mu yani? 60 lira olmasını bekliyoruz. Neyse, 60 lira olmadan 56 liraya aldık poşet diye. Ay. Arkadaşlar, bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Aslında seri haline getireceğim böyle.
Evet arkadaşlar, birinci evi bitirdik. Şimdi ben su kulesini de aldıktan sonra böyle diğer oyuncuların yanına gideceğim. Arkadaşlar bir şey yaptım. Şimdi gideceğim hem komşulara gideceğim yani. Bu oyunda şu an komşu. Ama gerçekte komşularım değil tabii ki. Bir şey yaptım da arkadaşlar. O yüzden hem param birikmiş olacak. Bir de bakacağız neler falan var diye. Bu neymiş? Arkadaşlar oyunu 5 dakika oynadığımda ödüller veriyormuş burada. Mesela dur dur, bu ne? Dur, 30 dakikada oynadım, büyük hediye var. 15 dakikada bir tane iksir var. 5 dakikada para var. Evet, bu ne? Bu ne Robux'u? Neyse. Alayım şunu. Ne, 500 liram yok mu? Ha. Neyse, reset çekeceğim. Benim niye iş kuleme ha? Kasa. Yani bir tane insan niye kasayı şeyli yapar ki? Adı neydi? Robux'lu yapar ki. Kasada ne oluyor ki yani? Dur, kasada ay, sıkıştık. Reset çekelim. Benim kuleme ışınlanman gerekiyor. Hı. Kapılar. Bunlar ürünler. Hiç insan yok. Ha, ödül aldım. 5 dakika oynadığım için ve para verdi. Aa, saniyede kaç TL arttığını sadece arttırdı. Diğer hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar evin çatılarında gezmiyorum. Ve burada niye merdiven var? Bu nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor? Harbi merdiven. Burada ikinci kat varmış lan. Para kaydı mı? Para kaydı ne? Neyse. Kim ateş ediyor? Yok, kardeşim. Topla. Ana lan 4K 4K verdi lan. Oha. Yatak aldık, masa aldık. Oha, daha çok şey var da. Uyuyamıyor muyum ya? Ben silah alacağım, silah. Diğer oyuncuları öldürelim ve trolleyelim. Ana direkt burada silah dükkanına ısınlanabiliyormuş da. Temel revolver 2K'lıkı da alırım. Belki. Hiçbir şey yapmıyor. Açıyor ama hiç ses çıkmıyor böyle güzel bir de. Hiç bu can götürmez ki. Nasıl durdu doğdu? Ben niye yapıyorum? Silah aldık diye böyle şeyler geldiğini hiç bilmiyordum. Öl. Paralara. Gel otomatikman zaten. 8K 11 binim oldu. Islık çalamadım. Çaldık mı da çalamadım işte. Diyelim ki kasayı aldım. Kasayı alınca ne olacak?
Bar binası mı? Ha doğru. Şeylerin hep bar binası olmazsa olmaz. Yani içki yeri olmazsa olması şeyin adı neydi? Kovboyların hep burada takılıyorlar onlar. Burası olmazsa kovboylar ne yapar diye. Hep buraya geliyorlar. Artık burada bir tane şey insan gelir yani burada çalışmak için. Aa, oha, 3 tane yer mi yapıyorum? Niye yapıyorum ki ben 3. statına? Tycoon'un ışından. Heh. Direkt kolayca para almanın yol. Lan ne yapıyorsun sen? Silahın efsane yalnız. Lan git, öleceğim. Güçlü revolver. 2.50'ye alayım. Tüfek. 10K mı? İşte ağzına ettim seni, gel. Gel bak, bu güçlü revolver, bu güçlü. Gel. Çok fazla canımı götürüyorum ama bir şey olmaz. Gel ağzına ettim, gel. Gel öleceksin, öleceksin, gel. Gel az kaldı, gel ölecek. Gel gel. Gel. Dur tutturamıyorum, o yüzden ben Tycoon'un arasını alacağım. Ne? Gerçekten yaşayacaklar mı? Gerçekten mi? Bunun için bu kadar para ödedim, neyse. Yürümek çok sıkıcı. Arkadaşlar hemen gruba katılalım oyunun. Hemen bir çıkacağım, tekrardan gireceğim arkadaşlar. Developer'a gidiyorsunuz. Modli yazıyor ya işte. Sonra join group yazacak. Tamam oldu. Ne olacak yani?
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir. Arkadaşlar oyunun grubuna boş boşuna katılmayın. Çünkü hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar. Ya üst katı olduğunu deme bana. Üst katı olmasın. Üst katı olmasın ha, yokmuş. Zaten üst katını yaptık ya. Bendeki de beyin gitmiş ya. Arkadaşlar durun, ben şunu alacaktım. Şuradaki parayı. Bekleyelim 38 saniye. Patlatabiliyor muyuz? Hadi. Burayı kırabiliyor muyum? Bu mu şimdi güçlü, bu mu? Bence bu. Topla. O 4K'yı. Kısa günün karı. Evet arkadaşlar, poker binasında diğer bölümde yapacağım. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.